Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte reyhanlı ayran hazırlayacağız. Her yemeğin yanına yakışacak, ayrıca içinizi ferahlatacak bir ayran olacak bu ayran. Dilerseniz siz bu tarifle naneli ayran veya fesleğenli ayran da hazırlayabilirsiniz. Haydi şimdi reyhanlı ayranı hazırlamaya başlayalım. Öncelikli olarak malzemelerimizi sayalım. Yoğurt, yoğurt suyu, reyhan, limon suyu ve de bir tutam tuz gerekiyor arkadaşlar ayranımız için. Malzemeleri de saydığımıza göre hemen ayranı yapmaya başlayabiliriz. Bunun için şöyle bir kaba ihtiyacımız var ve tüm malzemeleri orada birleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak yoğurdu koyuyoruz. Ben yarım kilo yoğurt kullanıyorum. Siz istediğiniz miktara göre kullanabilirsiniz her birini. Şöyle yoğurdu kabımın içerisine aldım. Ardından bir bardak yoğurt suyu kullanacağım. Şayet ki yoğurt suyunuz yoksa normal su da kullanabilirsiniz. Fakat arkadaşlar tamamen doğal ve tamamen lezzetli olması açısından yoğurt suyu gerçekten güzel bir nokta diyebilirim bu ayran için. Ardından reyhanı ekliyorum. Reyhanları temizledim. Ve de arkadaşlar yıkadım. Hemen onları da ilave ediyorum. Bir avuç kadar reyhan ilave ettim. Ve de limon suyu ekleyeceğim arkadaşlar. Bir adet limon suyu ekliyorum ben. Limon suyu lezzetini bozar mı diye düşünüyorsanız aksine arkadaşlar reyhanın lezzetinin ortaya çıkmasını sağlıyor diyebilirim. Ve de arkadaşlar bir tutam tuz kullanacağım. Tüm malzemeleri bir araya getirdiğimize göre artık blenderımızdan geçirebiliriz. Siz robottan da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ben blenderla yapacağım. Hemen blenderla ayranımı hazırlamaya başlıyorum. Ve ayranımız hazır arkadaşlar. Fakat ben bu noktada bir şey daha ekleyeceğim arkadaşlar. Yaz aylarında en gereken malzemeyi ekleyeceğim.
Şayet ki reyhanlı ayranı yaz aylarında tam zamanında, tam mevsiminde yapıyorsanız arkadaşlar kesinlikle buzla birlikte yapmalısınız. Gerçekten içinizi hem lezzeti hem de buzlar fazlasıyla ferahlatacaktır. Fakat kuru reyhan veya difrizdeki reyhanla yapacaksanız arkadaşlar ve kış aylarında yapacaksanız tabii ki de buz yapmanızı önermiyorum. Kış ayları için uygun değildir. Hemen kabımın içerisine buzları da koydum. Ve arkadaşlar bir defa daha blenderımla geçeceğim. Reyhanlı ayran hazır. Sunuma geçebiliriz. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte reyhanlı ayran hazırladık. Dilerseniz siz bu ayranı fesleğenliayran veya naneliayran olarak da hazırlayabilirsiniz. Fakat reyhanlı ayran gerçekten çok farklı bir lezzet olduğunu söyleyebilirim. Şimdiden hazırlayacak olan arkadaşlara afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.